Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncu router'ı inceleyeceğiz. Asus ROG Strix GS-AX5400 elimde kutusu. Burada ürünün kendisi var. Aslında bayağı geç yaptığım bir inceleme, aylardır kullanıyorum diyebilirim. Bu routerlar ne işe yarar ondan başlayalım. Hiç bilmeyenler için evinize internet servis sağlayıcı tamam bir tane modem takıyor. Kablosuz ağı, kablolu ağı var. Fakat çoğumuzun bildiği üzere bu internet servis sağlayıcıların taktığı ya da bizim eskiden kalma kullandığımız modemler eski, Wi-Fi standartları da eski, hızları düşük ve gecikmeleri yüksek. Bu gaming router özellikle üst seviye oyuncu routerlarının çıkma sebebi latency yani gecikme sürelerini düşürmek. Aynı zamanda port açma gibi işlemleri kolaylaştırmak, yani oyuncuların hayatını özellikle rekabetçi oyunlarda ya da internet üzerinde sunuculara bağlanırken daha iyi hale getirmek. İşin bir de ikinci yönü var. O kadar sıkı bir oyuncu olmasanız bile evin içerisindeki cihaz sayısı arttı arkadaşlar. Robot süpürgesi var, televizyonu var, cep telefonu var. Ailedeki herkesin bir cep telefonu, bazı ailelerde herkesin bir laptopu, bazılarının masaüstü bilgisayarı var. Kimisi ofis ortamında, kimisi ev ortamında. Her cihaz internete bağlandığı zaman aynı cihaza yüklendiğinizde bu eski cihazlar, normal standart sınıf cihazlar yetersiz kalmaya başlıyor. Cihazlar arası bir önceliklendirme yapamıyor. Gecikme süreleri artıyor, internet bağlantı kaliteniz düşüyor. Normalde modemden tek bir tane kablo ile tek bir tane bilgisayar kullandığımız evdeki herkesin sırasıyla o bilgisayara oturduğu günleri geride bıraktık. Köprünün altından çok sular aktı. Wi-Fi standartları, internet standartları ve teknolojileri de değişti. Neye göre değişti? Bu ihtiyaçlara göre değişti. Wi-Fi 6 yani AX 802.11 AX gibi uzun bir isme sahip bu uluslararası standart isimleri biraz karmaşık olduğu için buna Wi-Fi 6 dediler. Anlamamız kolaylaştı. Hatta Recep'in çok güzel bir videosu var. Wi-Fi 6'nın neden daha önceki sürümlerin gelişiminden farklı olduğunu orada özetledi. Wi-Fi 6 öncesi teknolojilerde de her sürümde gelişme vardı ama burada çok büyük bir atlama oldu. Yani Wi-Fi 6 sonrasında artık öncesiyle çok büyük bir fark var, bunu söyleyebilirim. Bunun temel sebebi de OFDMA gibi bu cep telefonlarının bağlanmasında çok cihazın bağlantısının sıkıntısını ortadan kaldıran bazı teknolojilerin artık bu routerlara gelmesi oldu. Üzerinde 4 tane anteni var. Bu antenler kısıtlı bir dönme açısına sahip. Esas olay bu güncel teknolojiyi sağlam bir donanım ve yazılım ile birlikte sunabilmek. Ağ teknolojilerin iki önemli ayağı var. Bir tanesi içerisinde kullanılan yongalar. Asus bu konuda çok iyi. Broadcom'un en son geliştirdiği en güçlü yongaları alıp modemlerini routerlarına ilk koyan firma olmayı hedefliyor. Bu konuda da bayağı bir başarılı olduğu ürün var. Her yıl yeni çıkan bir yongayı Asus'un kullandığı ürünleri görüyoruz. Ağ ürünlerinde bu yongaların performans farkı da gerçekten kendisini hissettiriyor. İkincisi yazılım. Yazılım konusunda da uzun yıllar boyunca kullanıcılardan geri dönüş almanız, bu hataları düzeltmeniz ve daha iyi hale getirmeniz gerekiyor. Asus'un modem ve routerlarındaki yazılım arayüzü de yazılımın derinlerindeki detaylar da gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor.
Benim firma ile ilgili en sevdiğim şey firmanın pek çok ürününde OpenWrt gibi ya da modlanmış firmware gibi çok fantastik şeylere destek olması. Yani ileri seviyedeki kullanıcıların gerçekten sevdiği pek çok ayara sahip. Ancak firma sadece ileri seviye kullanıcılara mal satmaya çalışmıyor. Doğal olarak herkese hitap etmek zorunda. İşleri daha basit hale getirmek için ne yapıyor? Böyle güzel bir öncelikle ROG logolu kasa yapıyor. Üzerinde ışık bu şekilde farklı açılarda güzel görünüyor. Üzerindeki antenleri büyük tutuyor, güçlü antenler olduğunu rahatça görmenizi sağlıyor ve kolay kullanım için ayarlardan anlamayanlar için LAN 1 portunun üzerine gaming port yazıyor. Buradaki porta oyun bilgisayarınızı, laptopunuzu taktığınız zaman otomatik olarak o cihaz öncelikli hale geliyor ve gecikmeler doğrudan o cihazla düşüyor. Yine güzel bir yan, mobil uygulamadan kurulum yapabiliyorsunuz. Altında QR kod var, taratıyorsunuz. Ardından cep telefonunuzdan bağlanıp uygulama üzerinden ayarları yapabiliyorsunuz. Hatta cep telefonunuzu, tabletinizi mobil oyunculuk için ağda öncelikli hale bile getirebiliyorsunuz. Bunları yapmak da pek fazla bilgi ve tecrübe istemiyor. Bunun ötesinde arka planda farkında olmadığınız trafik yaratan şeyleri otomatik olarak kontrol edip önceliklendirme yaptığı için diğer tarafta bir akıllı ışığın ağı çok fazla artık meşgul etmesine ve yüksek band genişliği isteyen cihazın band genişliğini bu yüzden sabote etmesine karşı güzel noktalar var. Tabii ki Technopat olarak teknoloji tutkunuyuz ve bu teknik detaylardan bahsetmezsek olmaz. Bunu öncelikli olarak hissedeceğiniz şeylerden bir tanesi cep telefonunuzdaki videoyu televizyonunuza yansıtırken. Diyelim ki evinizde Türkiye'de standart olan 100 megabit bir internet var ve bakıyorsunuz AX 5400 ya 5400 megabit ağ, kablosuz ağ, zaten böyle bir internetim yok. Arkada gigabit port var, benim gigabit internetim yok diyorsunuz. İşler öyle değil. Siz buradan veri aktarmaya başladığınız zaman çok fazla cihaz bağlandığı zaman sizin olan internetiniz haricinde cihazlar arası bir de ağ trafiği işin içerisine giriyor ve 4K bir videoyu telefondan televizyona yansıtırken işler saçmalamaya, görüntü takılmaya başlıyor. Tabii bunun bin bir türlü sebebi olabiliyor ama en önemli sebep genelde evdeki router'ın kablosuz ağının çok kötü olması. İşte böyle bir router taktığınız zaman doğrudan buna çözüm oluyor. Çünkü çok fazla anteni var. Bu antenler frekansları bölebiliyor. Farklı cihazlara beamforming ile sinyalleri doğrudan yönlendirebiliyor. Ortalığa her tarafa birden radyo sinyali yaymak yerine doğrudan cihazlar arasında sinyal yönlendirmesi yapabilmesi en önemli noktalardan bir tanesi. İçerisinde OpenNAT ve Port Forwarding var. OpenNAT ve Port Forwarding özellikle oyunu seçtiğiniz zaman Battlefield ya da başka bir oyun için öncelikli olarak ağda seçili bir cihaza port yönlendirme yapmanızı sağlıyor. Eskiden böyle saatlerce internet üzerinde rehberini aradığımız bu port yönlendirme, port açma işlemlerinin bu kadar kolay hale gelmiş olması çok güzel. Yani tek başına router'ı alma sebebi diyebilirim özellikle oyuncular için.
Aile kullanıcıları için güvenlik özellikleri var, AI Protection var. Evde özellikle teknolojiden çok fazla anlamayan, internet üzerinden cihazına bol bol virüs yükleyen birileri varsa AI Protection bunun ev ağı içerisinde yayılmasını engellemek için önemli güzel özelliklerden bir tanesi. Gün geçtikçe daha çok router'da bu güvenlik özelliklerinin olduğunu görüyorum. Çünkü ortak paylaşılan alanlarda dediğim gibi anlamayan birinin cihazına giren zararlı yazılım ağ üzerinden diğer cihazlara da bu cihazlar arası güven ağından faydalanarak yayılabiliyor. Oysa AI Protection ya da benzeri router üzerindeki antivirüs korumaları, anti zararlı yazılım korumaları bunun ağda yayılmasına engel oluyor. Yani ağdaki güvensiz cihazların da diğer cihazlara erişmesi konusunda arada bir güvenlik katmanımız var. Güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de aileler için ekstradan internetin belirli cihazlarda kullanıldığı saatleri kısıtlamanıza imkan veren yönetici modu var. Yani çocuğunuzun belli saatlerden daha ötesinde internete erişmesini istemiyorsanız bunu kısabilirsiniz. Ya da kendiniz için, farklı cihazlarınız için belirli kısıtlamalar yaparak kendi disiplininizi sağlama yöneliminde bulunabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Kullanmak zorunda değilsiniz ama böyle bir seçenek var. Yine bu tür routerlarda alıştığımız üzere arkasında USB 3.0 portu var. Bağladığınız zaman bir cihazlık bir NAS olarak kullanabilirsiniz. Aslında daha geniş bir Network Attached Storage yani ağ bağlı depolama olarak da kullanabilirsiniz ama üzerinde 4 tane, 8 tane, 12 tane disk yuvası olan gelişmiş NAS cihazlarının yerine tek USB'den bağladığınız harici bir disk o kadar iyi tutmuyor arkadaşlar. Yine de burada 50-60 MB, 70 MB saniye gibi hızları harici bir SSD taktığınız zaman görüp ağ üzerinden dosyaları hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Yine Wi-Fi 6 cihazlarda rahatlıkla 750 megabit gibi hızları Wi-Fi üzerinden pratikte görmeniz mümkün. Çok uzak olursa da yaptığımız testlerde yine 250-300 megabit gibi hızları rahatlıkla görebiliyoruz. Yani anlayacağınız üzere dosya transferi söz konusu olduğu zaman buradaki antenlerin gücün pratikteki etkisi çok önemli. Yani teorideki o 3000, 5000, 10.000'lerden aldığımız şey tabii ki daha farklı oluyor. Ama birden fazla cihaz bağlandığı zaman hepsi aynı anda hızlı bağlanmış oluyor. En önemli fark bu. Cihazda ne yok? Cihazda 10 gigabit port falan yok. Bunu sunan ASUS'un özellikle gelişmiş routerları farklı cihazları da var. Biliyorsunuz yeni anakartlarda 2.5 gigabitlik portlar da var. Bunun için çok daha üst modeller sunuluyor. Nasıl üst model, alt model, orta model farkı oluyor derseniz 400-500 dolarlık router da var yurt dışında. Bunun gibi 250-225 dolar civarında bulunan routerlar da var. Dikkat ettiyseniz dolardan bahsediyorum. Özellikle yurt dışı fiyatından bahsediyorum ki uzun vadede ileride izlediğiniz, dinlediğiniz zaman fiyatlar konusunda neyin ne olduğunu tahmin edebilin. Yani bu router baktığımız zaman dünya çapında çok da erişilemeyecek bir router değil. Ama tabii ki Türkiye'de benim incelediğim tarihte 3000 TL fiyatıyla herkesin kesine uymuyor. Bunu hak ediyor mu derseniz hem dolar hem TL fiyatına baktığım zaman bu parayı verebilenler için sunduğu performansıyla bunu hak ediyor. Çünkü içerisinde kullanılan Broadcom yongalar, ASUS'un burada bir termal soğutucu, özellikle ısı dağıtıcı sayesinde Çipin şişmesini engellemesi diyelim. Bu arada her cihazda olmuyor ama bazen bazı cihazlarda uzun saatler kullanımda performans düşüşleri görmemiz mümkün oluyor. İşte bunu engelleyen bir özellik koymuşlar. Mobil uygulaması güzel, yazılım arayüzü güzel, yazılım seçenekleri çok gelişmiş ve de özellikle cihazınıza öncelik verirseniz, port yönlendirme yaparsanız 60 milisaniye ya da 70-80 milisaniye olan pingi yarı yarıya indirmeniz de mümkün olabiliyor. Bu internet servis sağlayıcınıza da bağlı bir durum. Yani evrensel olarak keşke %50'ye indiriyor diye bir değer verebilsek. Ben bunu aylarca uzun süre kullandıktan, ayarları yaptıktan sonra arada gördüğüm farklara değinerek. Bir de özellikle kendi araştırmalarımı derleyerek sizlere söyleyebiliyorum. Ama pratikte sizin zaten gecikme süreniz çok düşüktür. Router'ınız üzerine ekliyordur. Kötü bir router'dan iyi bir router'a geçtiğiniz zaman o eklenen süreleri ortadan kaldırabiliyorsunuz ve cihazın yol açtığı yavaşlıkları silmeniz mümkün oluyor. İşte bu yüzden yüksek performanslı gaming router'lar mantıklı ve buradaki GS-AX5400 Asus'un sunduğu çok iyi bir cihaz. Aslında cihazın içerisindeki yongalara baktığım zaman şu dikkatimi çekti. Bakıyorum Broadcom BCM 6750 1.5 GHz 64 bit 3 çekirdekli yonga. Burada System on Chip yani cep telefonu gibi toplam bir çip var. BCM 43684 4x4 Wi-Fi 6 AP yongası var. 4 akış çift band OFDMA destekliyor. Çok fazla kullanıcı bağlanabiliyor. Burada ne görüyoruz? Daha önce incelediğimiz bir ürün görüyoruz. Burada RT-AX82U'nun aslında kasa değiştirmiş, firmware güncellenmiş, daha ileri seviyeye biraz taşınmış bir modelini görüyoruz. Hemen hemen iki router'ın da aynı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden RT-AX82U'ya sahip olanların tutup da GS-AX5400'e geçmesi gerekmiyor. Ama almamış olanlar iki router arasında rahatlıkla tercihlerini istedikleri modelden yana kullanabilirler. Bunda biraz ROG teması, bir de özellikle gaming router olarak lanse edildiği için gaming özelliklerini de açtığınız zaman yazılım özelliklerinde bir iki tane fark var. Ben olsam hangisini alırım? Daha sonra çıkan daha yeni modeli alırım. Firmware güncellemesinde bazen bir iki sürüm önceliği olabiliyor. Ama ikisini de alanlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Diğer modeli alanların pişman olacağı hiçbir önemli eksiklik yok. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi üst modellere göre en önemli farklar 2.5 gigabit ve 10 gigabit gibi Ethernet bağlantılarının olmaması. Gigabit Ethernet portları çoğumuz için yeterli. Öte yandan Wi-Fi konusunda gerçekten engin imkanlar sunması. Bunu sadece evde değil de ofiste de kullanabilirsiniz. Bir de üstüne üstlük Asus'un AI Mesh 2.0 destekli bir cihazı olduğu için bizim gibi XT8 kiti kullanıyorsanız ya da güncel, modern, en üst seviyedeki Wi-Fi mesh kitlerine bunu rahatlıkla ekleyip dahil edebiliyorsunuz. Ancak Ethernet kablosuyla takar takmaz mesh'in parçası olup çalışmaya başladığı için size orada arayüzde gösterecek çok bir şeyim kalmıyor. O yüzden bunu mesh'ten bağımsız genelde çoğu kullanıcının kullanacağı gibi Modeme bağlı, kendi başına çalışan ve konumlandırılmış, ayarlanmış bir router olarak göstermek istedim. Bu sayede menüdeki arayüzdeki ayarları gösterebildim. Öteki türlü sisteme bağlı ve sistemin ayarlarını doğrudan kullanan bir cihaz olarak çalışıyor. Çok fazla bir şey gösteremiyorsunuz. Doğrudan tak kullan oluyor. Bu da hali hazırda mesh sistem kurmuş olan kullanıcıların hoşuna gidecektir. Tekrar bir konfigürasyon ile uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Tek başına 100 metrekarenin üzerinde, hatta 150-160 metrekarelik evlere rahatlıkla yettiğini söyleyebilirim. Ancak evinizin kalın eski beton duvarları varsa yine ikili bir mesh sistem kullanmanız yerinde olacaktır. Bu biraz daha açık plan evlerdeki kaplama alanını metrekare olarak, bir de yabancılar biliyorsunuz feet olarak veriyor onu, metrekareye çeviriyoruz biz. 100-150 metre, 200 metrekareye kadar olan açık planlarda etkili bir şekilde kablosuz sinyalleri yayabiliyor. Daha kapalı planlara geçtiğimiz zaman bile 80-100 metrekarelik evlerde yeterli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yine evinize koymadan, o sinyallerin sizin duvarlarınızda nasıl etki ettiğini görmeden kesin bilmenin bir yolu yok. Ama antenleri güçlü, kablosuz sinyalleri iyi, Wi-Fi 6'nın sunduğu bütün imkanları size sağlıyor. Wi-Fi 5 bir cihazla bile bağlansanız üzerindeki yongası 160 MHz bandını destekliyorsa yine 750-800 megabit gibi hızları görebiliyorsunuz. Maksimumda çok mükemmel koşullarda Wi-Fi 6 ile neredeyse gigabit Ethernet hızını elde etmeniz mümkün ama pratikte her zaman o hızı görmediğinizi tekrar belirteyim. Alır mısın? Almayı tavsiye eder misin? Uzun vade kullanımda memnun kalır mıyım diyenlere kesinlikle evet diyorum. Çünkü ben incelerken bol bol firmware güncellemesi geldi. Çok güzel çalıştı. Port yönlendirme, yani buradaki port açma işlemi, üzerindeki gaming özellikleri, LAN 1 portuna takıp doğrudan kullanabilme, mobil uygulamadaki avantajlarıyla birlikte çok daha gelişmiş bir yere gelmiş. Birkaç yıl önce incelediğimiz routerlarda olduğu kadar karışık gelmiyor. Çok daha fazla kullanıcı bunun yüksek avantajlarından, özellikle düşük gecikme hızlarından bence faydalanabilir. Genel olarak global router piyasasındaki fiyatlara baktığımız zaman evet, daha orta seviyede kalıyor. 250 dolar, 100 dolarlık modem routerlarla kıyasladığımız zaman daha pahalı ama bunun karşılığını performans olarak veriyor. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman incelemekten memnun olduğum, tavsiye edebileceğim ürünlerden bir tanesi sevgili izleyiciler. Çok gelişmiş, çok hızlı router istiyorum, elimdeki router bana engel oluyor diyorsanız bakmanız gereken bir router. Ama modem değil, onu da sonuçta tekrar hatırlatayım. Modemin ucuna taktığınız kablolu ve kablosuz interneti dağıtan ve bu işi hızlı, iyi şekilde yapan bir cihaz bu. Daha fazla sorunuz varsa, merak ettiğiniz noktalar varsa lütfen yorumlarda sorun. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklamayı, abone olmadıysanız da bildirimleri açarak abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.